Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Q M ile bir örnek uygulama çözeceğiz. Doğrusal programlamada. Q M programını indirmek için download linkine tıkladık ve karşımıza çıkan pencereden Q M for Windows. Buradan arkadaşlar programı indirip yükleyebiliriz. Programı yükledikten sonra programı açıyoruz. Evet, doğrusal programlama için modül menüsüne gitmemiz gerekiyor. Modül menüsünden Linear, Linear Programming seçeneğine tıklıyoruz. Buradan New, yeni bir tane dosya açmamız gerekiyor. Ve karşımıza verileri girebileceğimiz bir set çıkıyor. İşte Number of Constraints, kısıtlar ve değişken sayısını bizden istiyor. Biz de öncelikle elimizdeki modeli bir bakalım arkadaşlar. Elimizdeki model bu. Bu modelimizin arkadaşlar amaç fonksiyonu yüz yirmi x artı yetmiş y. Daha sonra elimizde dört tane kısıt var arkadaşlar. iki x artı y küçük eşittir on altı, dört x artı üç y küçük eşittir otuz altı, x büyük olacak, büyük eşittir sıfır, y aynı şekilde büyük eşittir sıfır olacak. Yani elimizde bir tane amaç fonksiyonu var ve dört tane de kısıtımız var. Evet. Tekrar bakalım. Geri döndük programa. dört tane kısıt olduğu için arkadaşlar bunu belirttik. Değişken x ve y olduğu için iki tane ve yapacağımız iş maksimizasyon olduğu için maximize seçeneğini işaretliyorum. OK diyorum ve karşıma arkadaşlar bilgileri girebileceğim bir ekran çıktı. İlk satır arkadaşlar bizim maksimizasyon yapacağımız, yani amaç fonksiyonumuzun olduğu satır. yüz yirmi x artı yetmiş y idi arkadaşlar. Burada x bir x'i, x iki de y'yi temsil, temsil etmekte. Onu da belirteyim. Ee, evet, amacımızı yazdık. Amaç fonksiyonumuza tekrar bakalım. yüz yirmi x artı yetmiş y. Evet, yüz yirmi x artı yetmiş y. x iki y'yi temsil etmekte. Sonra arkadaşlar dört adet kısıtımız var. Bunlara bakacağız. Evet, ilk kısıtımıza bakalım. iki x artı y. Evet. Bunun katsayısı iki x olacak. Y'nin katsayısı bir, bir olacak. Neydi? Küçük eşittir on altı. İkinci kısıtımız arkadaşlar dört x artı üç y küçük eşittir otuz altı. dört x artı üç y küçük eşittir otuz altı. Değerlerimizi giriyoruz. Üçüncü kısıta bakalım. X büyük eşittir sıfır.
X'in katsayısı bir olacak. Y'ninki olmayacak ve buradan arkadaşlar işareti değiştireceğiz. İşaretimiz büyük eşittir sıfır. Daha sonra son kısıtımıza bakalım. Y büyük eşittir sıfır olacak. X'in katsayısı sıfır, Y'nin katsayısı bir olacak. Büyük eşittir olacağı için işareti değiştirip büyük eşittir sıfır. Evet. Amaç fonksiyonumuz, fonksiyonumuzu belirttik. Daha sonra kısıtlarımızı ekledik. Ee, ve şimdi sonuca bakabiliriz. Sonuç için arkadaşlar solve butonuna tıklıyoruz. Evet, karşımıza arkadaşlar sonuç tablosu çıktı. Sonuç tablosu e, x'in altı olduğunu, y'nin dört olursa, x altı, y dört olursa maksimum değere ulaşabileceğimizi gösteriyor. Maksimum değerde bin. Daha detaylı olarak problemin sonucunu görmek için arkadaşlar altta bulunan pencerelerden Graph penceresini açıyorum ve karşımıza pencere ve karşımıza problemin sonucu grafiksel olarak çıktı. altı ve dört noktası, x'in altı, y'nin dört olduğu nokta bizim maksimizasyon yaptığımız nokta. Aynı şekilde yine sağ tarafta arkadaşlar örneğin x sıfır, y sıfır ise sonuç sıfır olmakta. X sekiz, y sıfır ise sonuç dokuz yüz altmış. X sıfır, y on iki ise sonuç sekiz yüz kırk. X'in altı olduğu, y'nin dört olduğu nokta da sonuç en yüksek çıkmakta, yani bin çıkmakta. Evet, bu nokta arkadaşlar bizim için maksimizasyon noktası, sonucun en yüksek çıktığı nokta. Q M'de görmüş olduğunuz gibi herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Tek yaptığımız şey arkadaşlar elimizdeki verileri karşımıza çıkan veri setinde yerleştirmek. Öncelikle biz elimizdeki kısıtları belirledik, elimizdeki değer sayısını belirledik ve bunları veri setine girdik. Karşımıza bir tablo çıktı. Buradan sonucu gördük. Aynı zamanda grafiksel olarak da bunun yorumlanmış halini gördük. Evet, bu dersimiz bu kadar. Umarım size yararlı olur.